O gün çok mutlu olmam gerekirdi. Chen'in doğum günüydü ve beni evindeki partiye davet etmişti. Maalesef o çocuk ortaya çıktı ve her şeyi mahvetti. Kendini soylu sanan şapşal Nicholas yüzünden her şey mahvoldu. Tarih dersimizde günlük raporu veriyordu.
Durum umutsuz gibiydi. Kral kuşatılmıştı. Ve o anda büyük babam cesur şövalye Sir Gonzago de Lido Şöran de Vinto hayatını riske attı ve kralı kurtarmak için düşmanın arasına atıldı. En büyük gücü inancıydı. Düşman atlarını darmadağın etti. Sonra korkusuzca kralını korumak için kendi vücudunu kalkan yaptı ve sonunda düşmanı geri püskürtüp zaferi kazandı.
Harikaydı, çok güzeldi. Evet.
Ve sonra kral büyük babamın gözüne baktı ve o günden sonra aile soyadımız olan meşhur sözcükleri fısıldadı. De Charon de Vintu, Tanrı hep seninle olsun.
Harika, çok güzel.
Bu harika, evet.
Bu çok iyi Nicholas. Gerçekten harikaydın.
Bay sinir bozucu. Bu çocuğun atalarından bıktım.
<laughs>
Eve kadar yürüyelim mi Chen?
Olmaz Cedric, ben Nicholas'la gideceğim.
Chen benden, atalarımdan Sir Gonzago'nun savaş zırhını göstermemi rica etti de.
Tabii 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 tabii. Şövalyeler kimin umurunda?
Hayat böyle dostum. Kızlar her zaman soylu erkekleri çok çekici bulmuştur. Kralları ve prensleri, hatta kara şövalyeleri. Eminim kız kardeşim de...
Sakın kız kardeşinden bahsetme.
Aa, o kadar üzülme. Chandler işinden çabuk sıkılacaktır ve cumartesi onun doğum günü. Onunla o zaman konuşursun.
Doğum günü partisi umurumda değil. Ben gitmiyorum. Neden bizim hiç atamız yok?
Neden söz ediyorsun Cedric? Herkesin ataları vardır.
Ama hiçbir şey yapmadıkları ortada. Kimse onları duymamış. Meşhur değiller.
Biraz abartıyorsun. Ailemizde birden fazla meşhur karakter vardı. Mesela büyük babanın babası Augustus, postacı. Uçlarını bukle haline getirdiği süper bir bıyığı vardı. O kadar güzeldi ki şehir dışından görmeye gelirlerdi, biliyor musun?
Ayrıca büyük amcan Roger'ı da unutmayalım. İnsanların burun kıllarını almalarını sağlayan devrim niteliğindeki cihazı o icat etti.
Hı, çok güzel. Benim istediğim gerçek bir ata, bir kahraman, tarihte iz bırakmış bir insan.
E, o zaman sanırım çok şey istiyorsun.
Ben ne oluyorum? Kimse beni atası olarak görmüyor mu? Tamam, itiraf ediyorum, tarihte iz bırakmamış olabilirim ama coğrafyada iz bıraktığım kesin. Her yere döşenmesine katkıda bulunduğum demir yollarını düşünün. Senin büyük baban modern demir yollarının ortaya çıkmasında önemli bir rol üstlenmişti küçük adam. Bununla gurur duymalısın.
Aa evet, yuvarlak masanın soylu şövalyeleri.
Bana sorarsan kıllı bir postacıdan, burun kılı uzmanı bir berberden ve bir halı satıcısından biraz daha üstünüm.
Doğu kilimi olduğunu yüz kez söyledim değil mi?
Ve ben de bir fark göremediğimi yüz kere tekrarladım.
Bir yuvarlak masa şövalyesi için farkı görmek zor tabii.
Robert!
Kendi ailemde kimse bana hak ettiğim saygıyı göstermediğinden yarın valizimi toplayıp yaşlılar yurduna yerleşeceğim.
Mükemmel. Ne kadar çabuk olursa o kadar iyi.
Hmm. Böyle atalarım varken bir şövalyeyle başa çıkmam imkansızdı. Ama yine de eğer doğum günü partisine gitmeyecek olursam Chen buna pek hoş karşılamayacaktı. O gece bir kabus görmüş ve uyuyamamıştım.
Döşeron de Wintu geliyor. Yoldan çekilin.
Gerçekten çok cesursunuz Sir Nicholas. Aa, o da kim?
Postacınız gelmiş leydim.
<laughs> O bıyıkla ne kadar komik. <laughs>
Aa, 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 aa,
Gerçekten çok demode.
Bol kıllı köylü suratı. Bol kıllı köylü suratı.
aa, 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 o çocuktan nefret ediyorum.
Bol kıllı köylü suratı.
Çok neşeli görünüyorsun. Yaşlılar yurdunda yer kalmamış mı acaba?
Son gülen iyi güler damat. Eğer sürprizleri seviyorsan bu kanaldan ayrılma.
Sürpriz mi?
Evet, çok endişeliyim. O yaşlı bunak bu sefer ne yapacak acaba?
Robert.
Ha?
Ha?
Aa, teşekkür ederiz. Bir şeye ihtiyacımız yok.
Bay Budinet'i arıyordum.
Ben bakarım Robert, izninle.
Ha?
İçeri gelme nezaketini gösterir misiniz? Önden buyurun.
Teşekkür ederim.
Ha, bu taraftan lütfen. Sanırım benim odamda daha rahat ederiz. Çok büyük sayılmaz. Fazla lüks de değil ama orada baş başa kalabiliriz.
Annemin temizlik için girmesinin ve o kadının doktor için odaya dalmasının dışında büyük babam ilk kez bir kadının odasına girmesine izin veriyordu. Bu durum gerçekten çok ilginçti.
Ha?
Sence ne yapıyorlar? Bir saattir içerideler.
Bu sohbetten büyük zevk aldım Julius.
Ha, o zevk bana ait tamamen Charlotte.
<laughs>
Oo, oh.
Yarın altıda sana güveniyorum.
Bunu nasıl unutabilirim? Hmm. Hmm.
Baban yine ne dolaplar çeviriyor?
Belki de yaşlılar yurdundan gelen bir toplum görevlisidir.
Peki ya kadın bir avukatsa bizi canavarlıkla suçlayıp dava açabilir değil mi hayatım?
Sen babamı ne sanıyorsun?
Daha önce olmamış mıydı? Baban kendini ilginç göstermek için her şeyi yapabilecek biri.
Ya yeniden evlenmeye kalkarsa?
Yok canım.
Ama...
Ne dersin? Belki Cedric onu konuşturabilir ha?
Evet, ne söyledi?
Aa, o cahil halı satıcısı kendi işine baksa iyi olur dedi.
Ya ama...
Peki ne yapıyor?
Takım elbisesini giyiyor ve ayakkabısını parlatıyor.
Daha önce böyle davrandığını hiç görmemiştim.
Hı?
Büyük babam mutlu göründüğü sürece bence sorun yoktu. Başka endişelerim vardı. Sonunda Chen'in partisine gitmeye karar vermiştim. Çünkü ne olursa olsun asla meydanı Nicholas'a bırakamazdım. Asla.
Hey, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Nicholas, atalarının kralı nasıl kurtardığını bize bir daha anlatır mısın? Aa, evet lütfen. Şövalyelerle ilgili hikayelere bayılıyorum. Özellikle tanıdığım biriyle ilgiliyse.
Ailende onun kadar cesur başkaları da var mı?
Evet, elbette var. Ailem şövalyelerle dolu.
Gidip televizyon seyredelim.
Angard. Hamle bir, iki ve yelpaze.
Televizyon seyret. Kendine acı çektirme dostum.
Hmm.
Son bir hamle ve bitirici hamle bu ailemize özgü gizli bir taktiktir.
Hmm. Hmm. Bu da Dupontların gizli silahı.
Cedric!
Alo? Aa, merhaba Jane hala. Aa, hayır. Hayır, ne dedin? Hayır. Halam hemen televizyonu açmamızı istiyor. Hadi. E, yerel kanalda mı?
Hey Cedric, hemen buraya gel.
Bu hikayeyi dinlediğimde Wisteria Yaşlılar Yurdu'nun lobisinde oturuyordum. Şansım yaver gitti ve sonunda Bay Budinet'le tanışmayı başardım. İsimsiz Kahramanlar programımızın bu akşamki konuğu...
Bu oyun olmalı.
Buna inanamıyorum.
Bay Budinet'in çocukluğu ailesiyle birlikte şehirden çok uzakta küçük bir köyde geçmiş. Okula gitmek için her sabah on kilometre yürüdüğünüz doğru mu?
Evet, kesinlikle on kilometre de dönüşte. Ama çok güçlüydük. O günlerde beden derslerine girmemize gerek yoktu, inanın bana.
Ama kışları zor olmuyor muydu?
Buna da alışmıştık. Bazen yarı belimize kadar kara batardık ama bahar geldiğinde, bahar mevsimi, güneş ormanın oradan yükselir, ılık bir rüzgar eserdi. Sanki biri birdenbire ışığı açardı ve bir anda bütün kuşlar uyanıp muhteşem bir harmoniyle ötüşmeye başlardı. O günlerde beşte kalktığınıza üzülmezdiniz.
on dört yaşında babanız vefat etmiş ve okulu bırakmanız gerekmiş.
Ailenin reisi ben olmuştum. Evin geçimini sağlamak zorundaydım. Demir yollarında iş bulacak kadar bilgim vardı. Bu işte becerikliyimdir. İlk haftalığımı anneme getirdiğimde kendimle ne kadar gurur duyduğumu anlatamam.
İkinci Dünya Savaşı'nı da yaşamışsınız.
Evet, o günlerde dostluklar daha sağlamdı. Savaşa rağmen bir araya gelip eğlenebiliyorduk.
Ayrıca savaşa da katılmışsınız. İyi bir asker miydiniz?
Aslında cepheye pek gitmemiştik. Biz sadece cephane taşıyan trenlerden sorumluyduk.
Neden söz ediyor?
Bir maceranızı anlatın.
Tanklarla yüklü bir tren katarının geçeceğini öğrenmiştik ve bir dostumla Marco'yla <laughs> komik bir çocuktu. Rayın yönünü değiştirmiştik. Tren doğruca bataklığa gidip saplanmıştı. <laughs> O askerleri görmeliydiniz. Yarı bellerine kadar çamura batmış.
Neden biraz da evliliğinizden söz etmiyorsunuz?
Ha, bakın, aslında ben o romantik konuşmaları hiç beceremem. Şiir falan yazamam ama Marta'yla birbirimize bakardık ve birbirimizi sevdiğimizi görmek için bu kadarı yeterdi. Çok güzel bir maceraydı. Ve sonra bir gün Marta beni terk etti. Bu dünyadan ayrıldı. Tek başıma devam etmek zorunda kaldım. Elbette şanslıydım. Her zaman bana cesaret veren bir şeylere rastladım.
Gerçekten. Bugünkü programımızı kapatmadan önce bu mutlu hayatınızın sırrını seyircilerimizle paylaşmak isteyeceğinizden eminim.
Benim sırrım mı? Beni hayata bağlayan şey mi efendim? Orada olup torunumun büyüdüğünü görme arzusu. Cedric. O harika bir çocuk.
Hı?
Kişilikli biri. Bazen çabuk öfkelidir ama altın gibi bir kalbi vardır. Aslında bana bu kadar benzemesi olağanüstü ama Cedric ya, o bir kahramandır.
Aa.
Gerçekten.
Teşekkür ederiz Bay Boudinet. Sizin sayenizde tarih kitaplarının dışında krallardan, şövalyelerden ve meşhur savaşlardan çok uzaklarda günlük hayatlarındaki küçük zaferlerle yetinen yerel kahramanlar da olduğunu bir kez daha kanıtladık.
Büyük babam hiçbir zaman kılıcını çekmemişti ama harika bir insandı. Nicholas'a gelince onun ataları tarihte binlerce şey yapmış olabilir ama bu onun gerçekten bir şapşal olmasına engel değil.
Hey Nicholas, aile soyadınız neydi acaba? Benim dışımda kahramanlarla dolu Döşören de Vinto ailesi mi?
<laughs> Sekiz yaşındaysanız ve aşıksanız hayat gerçekten güzel olabiliyor. Ve daha önemlisi benimki gibi harika bir büyük babanız varsa.